Selamlar. Balkonda böyle akşam kendime çay vakti ayarladım. Kendimle randevuya çıktım. Kulaklıklarımı taktım ve YouTube'dan vloglar izliyorum. Beğendiğim kişilerin vloglarını. Çünkü bugün arkada da duyarsınız belki. Sefa beni bayağı zorladı. Sabrımın sınırlarını zorladı. O yüzden böyle bir es vermeye çok ihtiyacım var. Kulaklıklarımı tekrar takmalıyım. Bazen bu canilik gibi geliyor ama gerçekten ama gerçekten yaşamayan bilemez. Yani kulaklıkları takmak canilik değil aslında. Birazcık deşarj olmaya ihtiyacımız var. Birincil bakıcılar olarak. Yürek parçalaması ya. Neyse çayımı bitireyim de içeri gireyim bari. Aman Allah'ım. Saat 9.30 burada bu arada. Hala gündüz. Evet, bunu anne dinliyor ondan. Hı hı. Aa, arabayla uyumuyoruz bebeğim.
Regarde la voiture, mais tu peux la garer ici, dans le garage.
Hayır.
No, biraz değil, biraz.
Hadi.
Sefa'yı uyuttum. Ve şu an saat 11'e 10 geçiyor. 10.30'da uyudu. Zorlanıyorum bazen. Yani normaldir. Bir insan yetiştirmeye çalışmak haliyle zorlayabilecek bir görev. Yani bunu bilerek bu görevin altına girdik ama tabii yaşamadan da bilinmiyor. Ama en nihayetinde genel anlamda bakacak olursak harika bir şey. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Geceleri kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Son günlerde. Bu yüzden 1'de 2'de yatıyorum bazen. Bu şekilde bir Kore dizisi bitirdim Netflix'te. O izlediğim dizide anne yaş sendromu çocuğu olan kızına tavsiyelerde bulunuyordu. Daha doğrusu kız annesine soruyordu. Sen 3 çocuk büyütürken zorlanmadın mı diye. Annesi de ona hayatta her zaman kendine öncelik verip istediğini yapmalısın. Hayatını yaşamazsan küskün ve asabi olursun. Değer mi diye şüphe edersen, acaba doğru mu yapıyorum dersen çocuğun bunu fark eder, yüzünden bile anlar. Şu anda Sebum'un bütün dünyası sensin diyordu. Yani velhasıl kelam, %100'ümüzü çocuklara vermek doğru değil. Bunu yapmaya çalışmak yanlış bir şey. Bunları videoya kaydederek aslında kendime hatırlatmalar yapıyor gibiyim. İhtiyacı olanlara da hatırlatma olsun. Bu defterimde de mizaç eğitimimin bilgileri var. Ben bir şeyler üretmeden duramayan birisiyim. Yani uzun süre bir şey üretmiyorsam yanlış giden bir şeyler var demektir. Huzursuz oluyorum. O yüzden bu mizaç projeme geri dönmek istiyorum. Bakalım, bununla ilgili bazı kararlarım var. Netleşince paylaşıyor olacağım sizinle de. Ben burada masada oturmuş size bunları anlatırken yan tarafta da görüntü bu şekilde. Dün gece burası mis gibiydi. Mis gibi uyuduk. Ama bu gece dağınık. Ve bu şekilde uyuyacağız. Yani yapacak bir şey yok. Bazen de böyle oluyor.
Canım.
Boyadın mı? Süpersin. Boya anneciğim.
Bak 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 bak.
Hı hı.
Tamam.
Aa, c'est pas grave. C'est dépassé mais c'est pas grave.
Da. Da.
Zaten her yerini boyaman lazım anneciğim. Bakalım gizli aslanı bulabilecek misin?
Bak bak. Anne şurada.
Geleceğim anneciğim. Bir dakika izin verir misin?
Burada.
Bu arada balkon bahçemin son hali. Böyle kornişon salatalıklarından biraz çıkmaya çalışmış da. Neyse, çıkamıyorlar galiba. Bilemiyorum. Şöyle fasulyelerim. <laughs> Minicikler ama böyle fasulye çıkarıyorlar. Bu tarz bir fasulye bu. Bu cins. Sonrasında buraya böyle sırf elimdeki tohumları attım. Mesela avokadoyu attım. Çekirdeğini. Hiç böyle bir işlem uygulamadan direkt toprağa koydum ve su. Bu kadar. Kendisi çıkıyor. Hiç öyle ekstra uğraşma gerek yok. Bu da avokado yine. Ve de bu da domates çekirdeğini döktüm buraya. Yine böyle domates çıkardı. Bakın. Çok güzel maşallah. Böyle.
Ben annesi, ben annesi.
Ver ben de boyayayım.
Böyle böyle. İşte bunda.
Şimdi bundan boyayalım. Hangi boyalarla boyamak istersin?
Bu sa.
Bunu mu?
Bunu sa
Tamam. Açalım.
sa. Bu kaydı.
Kırıldı o, evet. Oraya bir kedi çizer misin? Ben de kendime böyle bir içecek hazırlamıştım az önce Sefa meyve suyu içerken. Ginger shot'lı. Bakalım belki o boya yaparken birazcık kitap okuyabilirim, birkaç satır.
Bunda, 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 bunda. Aku yaptım.
Ağaç yaptık.
Bunda ada anne yap.
Ama biz aynalara bakarken gözümüze baka baka Geçiyor yıllar. Aynaya bakıyorum. Aslında 60 yaşındayım. Birden 30 yıl öncesine açtım gözümü. Kucağımda bebeğimle daha sonrasından belki hiç hatırlayamayacağımız sıradan bir an yaşıyoruz. Belki de benim bezgin hissettiğim anlardan biri. 30 yıl geçmişti. Çok özlemişim hala kucağıma sığan hallerini. Omzuma kondurduğun başındaki yumuşak bebek saçlarını, minik ellerini ve ayaklarını, bebek kokunu. Şimdi kocaman adam. Size de dokundu mu biraz bu açıdan bakmak? Bana dokundu. O yüzden şikayetlenmekten vazgeçip ana odaklanmayı seçiyorum. Hala elimizdeyken keyfini sürmeyi.